Kemer Çamyuva sahili. Kemer Enduro Motor Sporu Kulübü'nün düzenlemiş olduğu Enduro motor yarışındayız. Denizden gökyüzüne meydan okumaya geldik diyorlar. Yarın Tahtalı Dağı'nda zirvede son bulacak yarış. Fakat şu anda kapalı olduğu için biraz gözükmüyor Tahtalı Dağımız. otuz beş ülkeden beş yüz sporcu katıldı bu yarışa. İleride e, parkurlar var. Taş yapmışlar. Ne bileyim çukur, yokuş, dere, depe yapmışlar. Burası düzlük bir alan. Kalkış olduğu için. Kemer Enduro Motorspor Kulübü. Birlikte bir yarıştayız ama Konyaaltı Belediyesi tozu dumana kattılar. Göz gözü görmüyor.